YouTube bakalım bu oyunda ne var? Ee, valla ben bunu indirdim. Bakayım dedim. Güzel oyunmuş. Öyle. Hikayeniz başlamak üzere ama önce baş karakteri nasıl görüneceğini seçin. Oo! Aa, bir dakika, esmer ten derken abi şurası beyaz şurası esmer amına koyayım. Nasıl bir insan bu? Açık ten. Tamam. Yan ayrılmış kumral. Hollanda örgüsü. Kıvırcık olabiliyor. Ee, bakayım. Açıkçası şu saç ona çok yakışır. Mevcut kıyafet, takı, inciksi, boncuk. Tamam, böyle olsun. Bölüm bir. Taç giyme görünüyor. Ne demek bu? Aa, fotoğrafı güzel. Ee, tamam aynı ismi kalsın. elli lira olsun o da. elli lira <laughs> diyorum. Sabah esintisi kuş cıvıltısını getirdi. Pencereden sıcak sızan sıcak güneş ışığa bakıp gözlerini kıstı. El, elli lira. Her seferinde elli lira diye okuyacağım. Biliyorsunuz değil mi bunu? Hem ne güzel bir gün. Aa bir dakika. Dur bunu seslendireyim. Hem ne güzel bir gün. Sabah ne güzel bir gün. Tamam ben sesleneceğim. Pencereden dışarı baktığınız hizmetçiler elinde bir sürü tabak ve fincan ortada koşuyordu. He tamam. He he. Herkes kutlama için hazırlanıyor. Benim de hazırlanmam ve Osmond. Osman'ım nereye gidiyorsun? <laughs> Dur ama şunu sesini kısabilir miyiz? Çok fazla geliyor sanki. Hı. İle görüşmem lazım. Osmond amca. Arkanı döndü. Merhaba. <gasps> Delia. Majes. Elinde gül suyu ile e, gül suyu ile dolu kaseyi zar zor tutan hizmetçinin deli açıkta uçamaz. Ah! Bir seçim yapmanız akıllıca seçin. Aa bir dakika. Hassiktir. Bu kötü bu kötü oldu. Ne yapalım? Ee, geri sıçrayalım. Eğilelim. Hızlı eğildin ve elinde gittiğinden sonra da seni tuttun. Hızlı olduğun için ıslanman güzel. Huh. Of. Çok üzüldüm. Su üzerinize kim mi döktü? Neyse ya ben şu bir yüzümü yıkamam artık. Hı. Valla okumayacağım. Arada kayıt ya Dello Dello Destane. <laughs> Burada herkes izleyeceğim. elli lira diye okumayayım bunu eller ya. Sakin ol Delia. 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 Hı hı. Benim suçum geldiğini duymamışım. Tamam. Ya bir yürü git. Kraliçe her zaman haklıdır. Yürü git. Ha. Aa, aa. Hmm, yanaktan öpelim, onu gıdıklayalım. Onu gıdıklayalım.
Terapiye mi? Abi bu terapi gibi amına koyayım. Bu ne biçim isimler lan? Seninle paylaştığı hoş an anılar. Tamam. Lan bir dakika. Bu kız lezbiyen falan olmasın? Tövbe estağfurullah. Bak istemiyorum bir şey. Ya gerçekten mi kraliçem? Abla klavyen gidiyor. Kaçaraktan söz. Tamam. Yaşasın. Ya Osman Aga'mız kraliçem. Hayır. Kraliçem. Lord Osman Aga'nız neden saraydan çıkmanıza hiç izin vermiyor? elli lira. Am <laughs> Tamam yeminle ciddi olacağım. Amcam bunu benim güvenliğim için yaptım. Tahtın tek varisi benim. Bir dakika. Oo, tahtın tek varisi biz biz. Çok eğlenceli olacak o zaman bu. Bu çok eğlenceli olacak. Burada tavanın aslında tavan çok değişik duruyor lan. Yemin. <laughs> Ay giyinebiliyor muyuz? Ay bu ne çok güzel, bu da çok güzel şimdi. Ama benim zevkim şundan yana kayıyor. O şu da güzel. Bu mu? Bu mu? Ya çok zor. Şu olsun. Ya da bu olsun. Bu olsun, bu olsun. Aldım elbiseyi vallahi hayırlı olsun. Etrafta artık bu elbiseyi gezersin. Yok la kendi... Aa, saç ayırabiliyoruz. Öbür saça zaten kötü bu arada. Açık gidemiyor muyuz ya? Neyse. Bu da bir şey olsun. Vuyanot Majestary. Ya abi yemin burada giyin zaman adı çok garip. Görünüşe göre bir kart savaşı gelmiş. Vakti geldi değil ya. Ama kapıyı aç. Kraliçem. Abi.